Bu kar sadece dağları mı örttü? Bastığımız yer sadece toprak mı? Peki bunlar sadece birer harf mi? O sadece bir şair mi? O İstiklal Marşı'nı satmayan adam. O asırlardır yaşayan bir milleti tek bir cümle ile anlatan adam. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak.
O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma kurban olayım çehreni, ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal.
Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.